Nasip eylesin. Yüce Allah ruhunu şad, taksiratını af, mekanını cennet eylesin. Yüce Allah kendisini Hazreti Resulullah'ın şefaatine nail eylesin. Hanedan-ı Ehli Beyt'e, 12 imamlara Yüce Rabbim kendisini komşu eylesin. Geride bırakmış olduğu acılı ve kederli ailesine, evlatlarına, yakınlarına, sevenlerine Yüce Rabbim sağlık, selamet, sabır ve metanetini ihsan eylesin. Aziz canlarımız, serçeşme olan Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimiz selat selam olsun. Diyor ki benim hayatta 3 tane dostum vardır. Ben ahiret yurduna göç ettiğimde birinci dostum evde kalır. İkinci dostum yolda kalır. Üçüncü dostum da benle mezara kadar gelir diye buyuruyor. Etrafında toplanan talipleri, muhipleri, yarenleri sorarlar. Ya pir, bu dostların kimlerdir? Pirimiz diyor ki, birinci dostum benim kazandığım malım, mülküm, servetimdir. Ben ahiret yurduna göçtüğümde hepsi yerli yerinde kalır. İkinci dostum eşimdir, evlatlarımdır, gönül dostlarımdır, kapı komşularımdır, taliplerimdir, muhiplerimdir. Benim ile kabristanımın başına kadar gelip bir avuç toprak atıp geri dönenlerdir. Onların hepsi yolda kalır. Ya pir, üçüncü dostun nasıl bir dosttur ki bu seninle kabre kadar, mezarlığa kadar iniyor diye sorduklarında pirimiz diyor ki, o benim amelimdir. Beni ahiret yurdunda hidayete erdirecek olan amelimdir. Kişi bu dünyada ne kadar çok yaşarsa yaşasın, ahiret yurduna götüreceği tek şey ameldir. Genç Abdal diye bir eren yaşamıştır. 16. yüzyılda bir dizesinde şöyle buyuruyor. Gönül ne gezersin beyhude, fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerek. İşte gül cemalimizin solduğu gün, ölümün gelip bizi yakaladığı gündür.